Nuh'la birlikte ben görüyordum yaratılmışlarda. Denizleri ve tufanı kudretimin avucunda. Ateşe atıldığında İbrahim beraberdim onunla. Allah söndürdü ateşi ancak benim o duamla. Kurban edilirken birlikteydim ben İsmail ile. Allah indirdi bu kurbanı ancak benim hükmümle. Yakup'la birlikteydim indiğinde gözüne perde. Gözleri iyileşti ancak benim tükürüğümle. İdris'le birlikteydim en yüce yere yükseldiğinde, yerleştirildiğinde en güzel cennet-i Firdevs'e. Rabbi ile konuşurken Musa onunla beraberdim. Musa'nın asası yardım gördü ki asamdan benim. Eyüp ile birlikteydim musibet zamanında. İyileşti hastalığı ancak ki benim duamla. Konuşurken beşikte ben İsa ile birlikteydim. O Davud'daki ben tatlı ve güzel sesimden verdim. Adem'den önceydi benim muhabbetim ve neşetim. Neşetimden önce nüfus etti kainata sırrım. Zakirin dilinde zikrinden, zikreden, zikredilen zikir benim. Nimete karşı şükreden, şükredilen şükür benim. Abdülkadir Geylani Hazretleri. Hu.